Gözler aslında yine emeklilikte diyebiliriz. Yaşa takılanlar düzenlemesinde. O düzenlemede mecliste AK Parti grubunda milletvekillerinin imzasını açıldı. Peki ne zaman yasalaşacak? Ekonomist Muhammet Bayram konuğumuz. Muhammet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Göksu Hanım, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. E Y T'lilerle devam edelim. Ne zaman yasalaşacak? Artık süreç ne zaman e, tam anlamıyla tamamlanmış ve bitmiş olacak?
Evet, E Y T'li vatandaşlarımız müthiş bir sabırsızlık içerisinde. Neden? Emekli aylıkların bizzat kendilerine bağlanmasını ve bununla beraber de banka promosyonunun açılmasını bekliyorlar aslında. Dün yapılan açıklamalara göre bugün itibariyle meclise milletvekillerine imzaya sunulmuştu kanun teklifi. Daha sonra bu Meclis Genel Kurulu'na sunulacak, Meclis Başkanlığı'na ve burada komisyona görüşülmeye başlanacak. Komisyonda görüşülmesinin ben biraz uzayacağını bekleyenlerdenim. Çünkü E Y T hep bahsetmiş olduğum üzere E Y T yasası diğer mağduriyetlerin giderilerek yapılması gereken bir kanun. Daha sonrasında bir tekrar mağduriyet oluşmaması gerekiyor. Ama bu ay içerisinde bizim bunun yasalaşmasını beklemiyoruz Ocak ayı içerisinde. Ee, Şubat ayı içerisinde eğer bu genel komisyona görüşülüp genel kurulda onayladıktan sonra Şubat ayı içerisinde yasalaşırsa eğer ve Sayın Cumhurbaşkanı bunu tensiplere beraber onaylar, resmi gazete yayınlarsa E Y T'li vatandaşlarımız artık başvuru imkanına kavuşacaklar. S G K kanununa göre yasa çıktıktan sonra emeklilik dilekçesini vermek suretiyle bir sonraki ay başında emekli aylıkları kendilerine bağlanabiliyor. Yani Şubat ayında tam olarak resmi gazete yayınlanırsa bu ya kanun tasarısı, vatandaşlarımız bir Mart itibariyle emekli aylıklarını almaya hak kazanacaklar. Ama burada iki milyon iki yüz elli bin vatandaşımız vardı en son. Bu sayının arttığını da tahmin ediyoruz. iki milyon dört yüzler seviyesine gelmiş olmalı. Bu vatandaşlarımız birden emeklilik dilekçesine başvuracakları için S G K sisteminde şöyle bir sorun olabilir. Aylıkların Mart ayında alınması, alınmasının hızlı olmaması gibi. Burada vatandaşlarımız müşteri olsun, hiçbir şekilde hak kaybı olmayacak. Burada başvuru esas. Yani vatandaşlarımız Şubat ayı başvuru dilekçesini verdiyse eğer Mart ayında artık bu maaşı hak ettiler. Er ya da geç bu maaş kendine ödenir. Bir ayda toplu ödenebilir, Mart ve Nisan toplu ödenebilir, Mart, Nisan, Mayıs toplu ödenebilir. Ama burada bunu kaçırmamak gerekiyor. Emeklilikte başvuru esastır. E-Devlet üzerinden S G K il müdürlüklerine gitmeden bir başvuru yapabilirler ve emeklilik hakkını kazanabilirler. Yine bununla beraber Göksu Hanım, son dönemlerde konuştuğumuz banka promosyonu meselesi. Vatandaşlarımız burada normal emekliler gibi, normal maaş alan özel sektördekiler gibi bankalara gidip bu promosyon anlaşmalarını yapabilirler. Çünkü siz de haberinizde daha önce bahsettiniz, liralaşma stratejisinden dolayı özel sektördeki ve kamu sektörünün bankaların T L varlıklarının artırılması koşulu var. Merkez Bankası ve Para Politikası Kurulu kararlarına göre işte yüzde altmış ila yüzde elli arasında bir banka mevduat tutuyorsa döviz olarak belli bir menkul kıymet alma zorunluluğu getirildi. Yine aynı şekilde bahsettiğiniz haberinizde yüzde ikilik bir katkı var. Yine aynı şekilde bu yüzde dört buçukluk eğer bankaların yurt dışında mevduat tutuyorsa döviz mevduatı yurt dışında yüzde dört nokta üçlük bir faiz veriliyordu. Türkiye dedi ki ben yüzde dört nokta beş vereceğim. Neden?
Türkiye tut paranı, liralaşma stratejisine ilişkin ben bunu koruyacağım dedi. O yüzden özel sektörler emin olun E Y T'li vatandaşlara maaş vermek adına yarışacaklar. Çünkü T L mevduat tutmak çok e, burada ayrıcalıklı oldu ve T L mevduatı bulamıyorlar bankalar. O yüzden vatandaşlarımız Şubat ayına emeklilik teklisi vermek suretiyle Mart ayı başında bankalara mutlaka uğrasınlar. Banka şubelerine her bir bankanın kendine ne kadar promosyon vereceklerini bir öğrensinler ve ona göre de banka promosyonu almaya hak kazanabilecekler. Burada yedi bin beş yüz ila on beş bin T L arasında değişen bir banka promosyonu söz konusu. En düşük emekli maaşı beş bin beş yüz lira, ortalama emekli maaşı da on iki bin on üç bin lira seviyesinde olacak aslında.
Peki şimdi sene başında emekli maaşlarına yapılan yüzde otuzluk zamdan tüm emekli olacaklar gibi e, aslında önemli sorulardan biri bence bu. E Y T'liler de yararlanabilecek mi? Tek fark iki bin yirmi iki yılında yapılan zam için aynı durumun geçerli olmaması. E, şimdi teklif eğer yasalaşırsa, yasalaştıktan sonra E Y T'lilerin maaşı nasıl hesaplanacak? Zam oranı nasıl belirlenecek?
E Y T'li vatandaşlarımız ayrı bir emeklilik statüsünde olmayacak. Normal emeklilere hangi zam yapılıyorsa kendilerine aynı zam yapacaklar. Yani herhangi bir ayrım yok E Y T'li emekli ve diğer emekliler gibi. O yüzden tüm zamdan kendileri de etkilenecek. yüzde otuzluk bir zam yapıldı bir önceki yıla göre. Yine aynı şekilde E Y T'li vatandaşlarımız da yüzde otuzluk zammı görecek ama iki bin yirmi üç yılında emekli aylıklarını bağlatmak için başvuracakları için iki bin yirmi iki yılının büyüme oranı ve milli gelir oranı düşük seviyesi oluşacak. Yani vatandaşlarımız iki bin yirmi iki yılında eğer emekliliğe başvursaydı bir önceki yılın büyüme ve enflasyon rakamına dikkat alınacağı için daha fazla emekli aylığı bağlanacaktı kendilerine. Ama burada iki bin yirmi üç yılında başvurdukları için ve iki bin yirmi iki yılının rasyoları, yani büyüme oranı, milli gelir payı, enflasyon dikkate alınacağı için burada belli bir farklılıklar var ama bu azalma, bu farklılık yüzde on beşler, yüzde on yediler seviyesinde değil, yüzde üç ila yüzde beşler seviyesinde. Burada bir S G K sisteminin sadece maaş hesaplamasına kaynaklanan bir adaletsizlik diyelim var. Çünkü vatandaşlarımız bu maaş iki bin yirmi iki yılındaki enflasyon ve rasyolara göre bağlatacak ama bir ömür boyu bu maaşı alacaklar. Biz zaten bunu sıklıkla dile getirmiştik. Aylık bağlanma oranlarında adaletsizlik var. Aylık bağlanmalara ilişkin adaletsizlikler var. Bunların düzeltilmesi gerekiyor demiştik. İnşallah E Y T'den sonra bir sonraki yasada buna ilişkin olabilir.
Peki şimdi Bakan Nebati'nin E Y T'de memur ve emekli zammının da parası şu anda kasamızda duruyor açıklamasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, devletimiz burada pandemi sürecinden beri gerçekten çok ciddi külfetlere katlandı. Vatandaşların mağduriyet olmaması adına kısa çalışma ödenekleri, nakdi ücret destekleri, işverenlere selektif kredi politikasına ilişkin K G F kredileri gibi gibi bu noktaya kadar geldik. Geldiğimiz günde şu anda enerji maliyetleri bir hayli artmış durumda. yüz milyar dolarlık bir enerji maliyetimiz var. Bu da normal seviyelerde yirmi beş ile otuz milyar T L seviyesinde gerçekleş, dolar seviyesinde gerçekleşirken birden dört katına arttı. O yüzden bizim bütçemizde buna ilişkin bir yük söz konusuydu. Ancak son aldığımız verilere göre biz artık bütçemizde faiz dışı fazla verir hale geldik.
Enflasyonun baz etkisiyle, yani enflasyonun hızlı bir düşme eğilimiyle beraber artık bu sene içerisinde enflasyonun hızlı bir şekilde gerileyeceğini göreceğiz. Ve bununla beraber de sene başlarında yüzde otuzlar, yüzde kırklar, yüzde altmışlar seviyesinde olacak enflasyon sene ortasında yüzde otuzlar, yüzde kırklar seviyesine gelecek. Sene sonu itibariyle Merkez Bankası'nın öngörüsü zaten yüzde yirmi üç. Sayın Cumhurbaşkanı da söylemişti, herkes hesabını kitabını yüzde yirmi olacak şeklinde yapsın diye. O yüzden bütçede bir toparlanma bekliyoruz. Enerji fiyatlarının gerilemesiyle beraber bütçedeki toparlanma bir hayli fazla olacaktır. Çünkü iki yüz elli dört milyar dolarlık bir ihracat rekorumuz var. Bunun tabii ki de bütçeye yansıması olacak. Ama bizim asıl borç stoğumuz ve asıl sorunumuz devletin kamu borç stoğu değil, ya özel sektörün borç stoğu. Bu döviz politikasından dolayı, dolarizasyonun fazla olmasından dolayı bir sorun teşkil ediyor. Ama biz bu sene içerisinde bir toparlanma olacak. Küresel olarak da bir ekonomide yavaşlama ve resesyon bekliyoruz. Ee, Türkiye'nin büyüme oranı da geçen dönemde yüzde beş, yüzde altılar seviyesindeydi. Sene sonu itibariyle yüzde beşler seviyesinde olacak ama gelecek sene büyüme oranımız biraz düşecek. dörtler, dört buçuklar seviyesinde olacak. Ama Avrupa ülkeleri daha da düşük bir büyüme oranına sahip olacak. Biz iki bin yirmi üç yılını bir toparlanma yılı olarak göreceğiz ve burada devletimiz verebildiği kadar selektif kredi politikasıyla beraber işletmenin yanında olmaya çalışacak. Ama devletimiz şu anda hem kur koruma mali, kur koruma mevduat olsun, hem E Y T'lilerin maaşları olsun, hem memurların maaş artışı olsun, bunları karşılamaya muktedirdir. Buna ilişkin de bütçemizde bir kaynak mevcuttur.
Peki Sayın Bayram, aslında bugün e, iki bin yirmi üç yılının ilk enflasyon raporu da açıklanacak. E, bazı tahminlerde de bulundu Merkez Bankası gelinecek son noktayı işte iki bin yirmi üç yılını nasıl tamamlayacağımız açısından enflasyon verilerinde. E, sizin beklentiniz nedir bugün? Nasıl bir oran açıklanacak sizce?
Evet, ekonomi aslında algı yönetimidir. Bu algı yönetimini ilgili kurumlar vasıtasıyla, para politikası, Merkez Bankası vasıtasıyla, Ekonomi Koordinasyon Kurulu vasıtasıyla ya da Fiyat İstikrar Komitesi vasıtasıyla ve Sayın Nurettin Nebati vasıtasıyla bunu kullanılabilir. Son olarak Sayın Cumhurbaşkanı enflasyonun hızlı bir şekilde seyretmesi ve alınacak önlemlerin artık müdahalenin son aşaması geldiği için gerçekten çok sert açıklamalar yaptı. Özellikle zincir marketler üzerinden, enflasyon oranları üzerinden sert açıklamalar yaptı. Ben bunu şuna da benzetmiştim. Aynı benzer açıklamayı ekonomik olmasa da on yedi yirmi beş Aralık öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı yapmıştı. Artık ben şu olayı şöyle görüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda müdahil oldu ve sazı eline aldı. Ve yapmış olduğu açıklamasında enflasyon bu sene, gelecek sene içerisinde yüzde yirmiler seviyesi olacak. Herkes hesabını kitabını ona göre yapsın dedi. Ve biz bu kazanımızı bir avuç muhterisinin eline bırakmayacağız dedi. Bizim bundan ne anlamamız lazım? Artık ekonomi sahaya iniyor. Biz bundan bunu anlıyoruz. Ama burada tabii dış etkenlerden kaynaklı bir sorunlara söz konusu. Pandemi süreçleri, Avrupa'daki resesyon, Rus-Ukrayna krizinin derinleşmesi, enerji fiyatlarının düşüşün hızlı olmaması adına belli bazı sorunlar kapımızda bizim. Ama bizim Türkiye'deki iş dinamimiz, iş talebimiz güçlü. Şu anda sanayicimizin, imalatçımızın en büyük sorunu fiyat artışlarıydı. Bu kur koruma mevduatla doların engellenmesi, sabitlenmesi bir nebze aşılmış olsa dahi Avrupa'daki bu sipariş eksikliğinden dolayı, arz eksikliğinden dolayı imalatçımız, ihracatçımız kısmi olarak bir sıkıntı yaşamakta.
Ama biz burada bunun Nisan ayı itibariyle özellikle tekstil sektöründe açılmasını bekliyoruz. Biz sene başlarında yüzde altmışlar seviyesinde gerçekleşecek enflasyonla beraber sene ortalarında yüzde kırklar seviyesinde bir enflasyon olacağını öngörüyorum ben. Hızlı bir düşüş olmayacaktır. Ama sene sonu itibariyle Merkez Bankası'nın beklentisi yüzde yirmi üçler seviyesindeydi. Ama Sayın Cumhurbaşkanı yüzde yirmiyi işaret etti. Çünkü ekonomi bir algı yönetimi bütündür. Bizim vatandaşlarımızın devletimize güvenmesi gerekiyor. Devletimizin alacağı kararlarla her, her türlü karar almaya muktedirdir ve bu enflasyon düşeceğini bizim algılamamız gerekiyor. Eğer vatandaşlarımız ve işverenlerimiz enflasyon düşüşünü eğer ciddiye almazsa, enflasyon düşüşüne inanmazlarsa esnafımız, sanayicimiz daha hala fiyatlar artmaya devam edecek. Ya da sade vatandaşlarımız da enflasyon artacak, fiyatlar artacak diye gelecek günlerdeki ihtiyacını bugünden karşılayacaklar. Bu da bir enflasyona sebep verecektir. Şimdi zaten vatandaşlarımız devletimizin yapmış olduğu özellikle memurlarda üç bin altı ek gösterge, memur maaş artışla kısmi enflasyon etkisini aldılar. Asgari ücretteki artışla beraber de kısmi olarak bu etki alındı ama eğer fiyatlar genel seviyesindeki artış azalmazsa, satın alma gücümüz arttırılamazsa, enflasyon değil hayat pahalılığı engellenemezse bizim yapmış olduğumuz bu fiyat artışlarının hiç herhangi bir anlamı yok. O yüzden bizim ekonomi yönetimi olarak başta ve vatandaşlarımız, sanayicimiz olarak enflasyon düşeceğine inanmamız gerekiyor Göksu Hanım.
Peki, e, şimdi çok başlık var aslında. E, kamuda çalışanlara da yaklaşık beş yüz bin sözleşmeli personele kadro yolunu açan kanun resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Şimdi e, kadroya geçmek isteyenlerin başvuruları ne zamana kadar yapılmalı? Buradaki süreç nedir Sayın Bayram?
otuz günlük bir süre mevcut buna ilişkin. Bu isteğe bağlı bir düzenleme. Eğer sözleşmeli personel şu anda devlet memurundan daha fazla bir maaş ve özlük hakkına sahipse memur kadrosuna geçmek istemeyebilir. O yüzden otuz günlük bir süre mevcut. Burada sözleşmeli personellerimiz buna başvuru suretiyle yapacaklar. Eğer bir doğum izni ya da yıllık izni ya da hastalık mevcutsa, zaruri sebepler mevcutsa bu başvuru süresi otuz güne kısıtlı değil. Vatandaşlarımız, sözleşmeli personelimiz burada başvuru suretiyle geçebilecekler. Eğer yeni baştan sözleşmeyle geçeceklerse artık biliyorsunuz üç artı bir yıl kuralı geçerli. dört yıl boyunca sözleşmeli personel olacaklar. dördüncü yıl sonunda memuriyete atanacaklar.
Şimdi e, birçok başlık var ama borç nedeniyle prim günleri silinen Bağkurlarda yeni borç yapılandırma e, paketiyle emeklilik kapısını aralayabilecek ve onlar için de merak edilen birçok soru var. E, bu nedir, nasıl olacak? Buradaki süreci anlatabilir misiniz biraz?
Sayın Çalışma Bakanımızın geçen günde yapmış olduğu açıklama biraz kafaları karıştırdı. Burada E Y T'lere bir hak tanınmayacak bu yasa kapsamında dedi. Ama yapılandırma kanunu asıl amacı şudur. Eğer sizin bir vergi borcunuz varsa, eğer sizin bir sigorta prim borcunuz varsa bu borçlar devletimiz tarafından yapılandırılıyor. Yani vergi ve borç asılları kalacak, faizler silinecek. Eğer Bağkurlu bir vatandaşımızın, hep bahsediyoruz ya Bağkur'daki ihya, işte tam da bu kanunun kapsamında. Eğer Bağkurlu bir vatandaşımız daha önceden bir iş yeri açtı ama iş yerine devam edemedi. Vergi de bunun kaydını sildi, vergi daireleri ve S G K'ya da bildirdi. Ama S G K'da hala bir borç gözüküyor. İşte tam ihya da burada devreye giriyor. Bağkur'daki ihya.
Vatandaşlarımız bu kanun kapsamında başvurup önceki dönemdeki borcunu öderse eğer prim borcunu ödemiş olacağından dolayı E Y T kapsamında emekli olabilecekler. Sayın Bakan'ın yapmış olduğu açıklamada aslında şunu ifade ediyordu. S S K'lı beş bin prim gün sayısı emekli olmak istiyor, emekli olması gerekiyor. Eğer dört bin günü varsa bin prim gün sayısını borçlanma imkanı tanımayacağız aslında açıklaması bu. Burada kanun kapsamında, yapılanma kanunu kapsamında yapılacak iş Bağkur'un ihya probleminin çözülmesidir. Vatandaşlarımız eğer Bağkur primini ödemediyse, E Y T kapsamında emekli olabilecekse ama burada ihya edilemediyse şu anda büyük bir fırsat var. Kanun çıkmasıyla beraber Bağkur prim borcunu ödemekle beraber E Y T kapsamında emekli olabilecektir.
Peki. Çok teşekkür ederiz Sayın Bayram katkılarınızdan dolayı. Ee, ekonomist Muhammet Bayram yayın konuğumuz.